Koyayım. Vegas'ın içinden geçtim videosunu. Güzel abi. Chat. Siz de ayda bir yapmış olduğumuz organizasyonlardan birini yapacağız.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Umut Bey sekizinci ayın kutlu olsun. Devam etmeyeceğim ya. Abi eğer videoyu sonuna kadar izlersek bizim <laughs> yayınlarımızın bir ayrıcalığı kalmaz. Arkadaşlar, Bulmaca serimize, Bulmaca serimize hepiniz hoş geldiniz. Aşağıdaki ünlülerden hangisinin yaşı daha küçük oynayacağız bugün. Ee, karışık çerez izleyeceğim brocum. Bugün birinciye hiçbir sikim yok. Yeter amına koyayım. Pizza olmuş,
Tebrik.
Ama ikinciye
pizza, pizza olmuş yetmiş lira. İkinciye de baş var. Oğlum durun, daha o organizasyonu başlatmadım. Ünlülerden hangisinin yaşının daha küçük olduğunu bulacağız. Başlatıyorum. Karışık çerez yazan Mürsel. Mürsel, bir şey sorabilir miyim? Başlamadan. Gel tam ekrana etse. Mürsel, yaklaşık on beş saniye önce karışık çerezle alakalı bir demeçte bulundum.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Dedim ki bu videodan sonra karışık çerez izleyeceğim. Be amına koydum, ne anlamış olabilirsin de oraya karışık çerezi spamlıyorsun ya?
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ne, ne anlıyorsun amına koyayım yani? Bugün kandil ya.
Neyse.
Bugün kandil. Bugün kandil. Bugün kandil. Adama geç geliyor oğlum. Dünkü yayını izlemesi lazım onun için ya amına koyayım. yirmi dakika geçti. Abi bence B. Hande Erçel daha küçüktür.
Ben yirmi altı diye biliyordum.
Hande Erçel daha küçükmüş. Başa sar tatlım, başında video yok. Baş, en başı bir oydu. Ee, Taner Ölmez daha küçüktür bence. B. yüzde yüz B.
Bence de B.
Belli, tipinden belli. O, o yirmi yedi yirmi sekiz yaşındadır ya.
A.
Anasını. Harbi mi?
Aa,
Çağatay daha genç.
Genç duruyor.
Chat, hepimiz göt olduk evet. Sinem Kobal. yüzde yüz.
bence de Sinem Kobal.
Götümü siktiririm. Bak bu kadar iddialıyım.
Deme.
İddia... Ben net ya. Sinem Kobal daha küçük.
Oh.
Allah'ım şükür.
Abimizin götü elden gidiyordu.
Aras Bulut İynemli son kararım. Joker kullanmak istemiyorum. Az önce verdiğim iddia geçerlidir.
Bence de ben.
Aras seksen dokuzlu falandır ya. Kerem'in bir seksen yedisi var.
Oo, zor soru Burcu ama Burcu Esmersoy.
Aa, evet.
Burcu Esmersoy daha küçük.
Evet. Bence de B. B gibi.
B B B B.
Ben
Bence daha ya.
A.
ben Çağla Şikel'in soyadı Işıkel zannediyordum.
Yok B abi. Ay çok ama close'du bu. Very close.
Yakın, yakın, yakın.
Evet.
Net, enti, enti.
Enti enti.
Kenan Doğulu.
Aa tabii ki de Kenan Doğulu daha küçüktür ya. Tarkan Tarkan çok daha büyüktür.
Bence Tarkan.
Saçma, imkansız Kenan Doğulu. Bir yaş.
Tarkan kırk sekiz, aa, kırk sekiz.
Çok tabii imkansız da değilmiş yani.
Ya olsun yani. Yani tamam. Öyle bir şeyin gerçekliği olma, olamaz yani. Serenay
Ali nerede ya?
Alina, Alina.
benle yaşıt. Serenay benle yaşıt. Alina kaç? Alina kim bilmiyorum da. Ben Serenay diyorum yine de.
Alina küçük ya.
B, B.
yirmi yaşında
O kız küçük ya.
Alina bayağı küçük.
mıydı? yirmi bir mi öyle bir şeydi o ya.
yirmi bir.
yirmi üç mü?
Aynen.
Nasıl Serenay benden büyükmüş lan.
O nasıl otuz yaşında oldu ya?
<laughs> Tabii ki de Enes Batur.
Enes Batur.
Enes doksan sekizli galiba. Orkun'da ben ne falan. doksan üçlü falan Orkun.
doksan dokuzlu muydu en son bir şey?
E, Enes doksan sekizli.
Adam, adam.
doksan sekizde. doksan sekiz.
Oğlum Orkun benden küçük mü?
Şu ama.
Ben yarağı yemişim o zaman chat. G T A yok bugün bro. Oğlum Orkun kaç yaşında?
yirmi beş yazıyor ya abi.
Nerede? Hayır.
Ne
doksan oğlum.
yirmi beş doğumlu da olacak değil yani.
Orkun benden üç yaş küçük. Ben oğlum ben ölmüşüm lan.
Ben sana diyorum yaşlandın diye inan.
Bir numaralı kankim abone oldu.
A abi Aleyna Tilki'den daha küçüğü embriyodur zaten yani.
Aleyna Tilki. Bunu bilemeyen var mı?
Yani Aleyna iki binli mi? Öyle bir şey.
iki binli.
iki bin bir.
iki bin birli mi?
Hı hı.
Yani. Aleyna'dan küçük sanatçı var mı ki? Şey var amına ne? Alper miydi neydi bir çocuk var.
Ha, aynen.
Kürdan.
Enerji, enerji.
Rayman daha küçüktür. Rayman doksan beşli galiba.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ezel büyük ya.
Rayman doksan beşli. Rayman daha küçüktür.
A diyorum.
A.
Ezel'in bir otuzu var mı?
A.
Varmış.
Tam otuzmuş yani.
Bunlar kim baba?
Biri şeyde oynadı.
B diyorum.
Sağdaki daha küçüktür. Sağdaki daha küçük.
Evet, sağdaki
Cevap veriyorum.
Dilan, Dilan Çiçek Deniz.
daha küçük duruyor ya.
Evet.
Ha.
Bravo chat. Chat de iyi gidiyor he.
Aa zor soru.
Oo.
A, A bence. İbrahim Büyükak
Ben
Ben Orhan diyorum
daha
B diyorum.
ya.
küçük.
Bence de.
Ben ben A diyorum. Kesin A hatta.
Bence B. Bence B ya.
A A yüzde yüz A. Yüzde yüz A.
B.
Ananı.
Ya ne oldu?
Götü koymadı bu sefer.
Evet bu sefer götü koymadım ama.
<chuckles>
Ben bu soruya koyarım. Mam.
Hadi koy lan.
Oo. Koy lan bu soruya.
Mam.
Koy.
Ben
Abi Zuhal. Zuhal koydum.
ben A diyorum.
Ben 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 B diyorum ya.
Yine A.
Zuhal abla. Zuhal abladır.
Bir numaralı kankim abone oldu.
Ha ha karın götücü.
Kolaydı.
Ya.
Kolaydı.
Bu kadar fark var mıymış ya?
Var beş yaş var bir de.
Buna da Kürşat koysun. Hadi.
Kolay bu.
Oo bu da zor lan.
Bu da zor.
Bu çok zor hatta.
Çok zor hem de.
Bu çok zor.
Cem Yılmaz.
Ben Cem Yılmaz diyorum.
Cem Yılmaz diyeceğim ya. Ben de Cem Yılmaz diyeceğim.
Ben de Cem Yılmaz diyeceğim.
A değil. A, A.
Koyduk mu abi?
Ben A diyorum.
Bu götü koymadım, hayır.
Kürşat koydu. Ben A diyorum.
Cem Yılmaz.
Ana.
Koydum götü, kurtardım götü.
elli iki yaşında mı?
Vardır canım elli iki beyaz.
Ay.
yirmi yıl zaten Beyaz Şov yapmış adam.
Abi her türlü Hülya Avşar daha gençtir ya.
Bence de ya.
Evet bence de.
Evet, evet Hülya Avşar.
Hülya Avşar daha gençtir abi.
Hülya Avşar
Hülya Avşar genç ama elli yaşında değil mi? Kaç yaşında?
elli yedi. Bir yaş varmış.
elli yedi.
Ay, oo.
Oha bir yaş.
Oo.
elli yedi mi ya?
Murat Yıldırım tabii ki.
Murat Yıldırım ya.
Kenan İmirzalıoğlu elli üç elli dört vardır ya.
Nasıl elli üç abi ya?
O kadar
Vardır lan.
otuz yaşında duruyor ya.
Hile ama.
Yokmuş ama kırk yedi varmış.
kırk yedi de göstermiyor abi yine ya.
Nasıl göstermiyor? Ya bana bak.
kırk iki falan gösteriyor ya.
kırk altı.
Kürşat hayırdır?
Yükseliyorum Kenan'a.
Bunlar kim?
Yusra Geyik kim?
Soldaki arka sokaklardaki kız değil mi?
Şey, arka sokaklardaki.
Evet.
Evet.
Sa sağdaki daha küçük, evet.
Sağdaki daha küçüktür ya abi.
Bence de o daha küçük.
<chuckles> Yapma bunu.
yüzde yüz Şahan, imkan yüzde bir milyon Şahan Gökbakar.
Ata Demirer kırk yaşında, kırk beş yaşında vardır ya.
E, kırk beşi var Ata Demirer'in, Şahan otuz beş yaşında falan.
Evet.
on yaş vardır aralarında.
otuz beş mi?
Bak on yaş vardır, dokuz yaş.
Damla.
Danla Bilic. Gerçi Duygu'yu göster kaç yaşında?
Şimdi Damla doksan beşli, Duygu kaçtı? Ben Damla diyorum.
Damladır ya.
Ben de B dedim.
Bence Duygu.
Evet.
otuz nasıl?
<laughs> Nasıl lan harbiden?
Ceren'den genç duruyor.
Ya.
otuz muymuş lan Duygu?
Niye öyle diyorsun kızım?
Vay be. Murat Dalkılıç. Murat Dalkılıç.
Dalkılıç ya.
Murat Boz'da yaşlandı.
Chat gerek yok. Şşş. Sessizlik lütfen. Hayır.
<laughs>
İzlediğiniz için teşekkür.
Hayır.
Sağ ol kardeşim. Sonunda bir faka bastırdım bize ama devam.